Gürcistanlı canımız var bizim ad sanımız. Dostlar karalmaz. Gürcistanlı canımız bizim ad sanımız. Hey dostlar. Gürcistanlı canımız bizim ad sanımız. Yiyip dostlar olmasın kanımız. Gürcistanımız var bizim ad sanımız. Şey dostlar karalmaz. Gürcistanlı canımız var bizim ad sanımız. Yeyip için dostlar karalmasın kanını. Gürcistanlı canımız aş dostlarımız yerin için dostlar karalmasın. Ben de Gürcistanlıyam, Baycanlıyam, ben de Gürcistanlıyam. Azeri.